Bu da ilginç. Yusuf Gümüş de ilginç bir soru sormuş. Onu da alalım.
Selam, iyi yayınlar. Sizden ricam, avukat beye sorun var diyor. Vekalet çıkarmamız gerek termin sorunu olduğundan Alman noterinden versek, Türkçe'ye çevirsek Türkiye'de geçerli olur mu vekaletname diye soru sormuş.
Evet, güzel bir soru. Pek bilinmeyen bir yöntem. Biz o şekilde yapıyoruz. Bazı kişilerin konsoloslukta vekalet çıkarma sorunu oluyor.
Evet.
Mesela sizinle alakalı herhangi bir kişi bir iftirada bulundu ve sizinle ilgili bir soruşturma açıldı Türkiye'de. Sadece ifadeniz alınacak ve sizinle ilgili bir yakalama kararı çıkarıldı. İfadenizin alınması için yakalama kararı. Bu suçlu olduğunuz anlamına gelmiyor.
Evet.
Konsolosluğa gidiyorsunuz. Konsolosluk diyor ki yok, sana vekalet veremem diyor. Çünkü diyor sistemde senin bir kaydın gözüküyor, yakalama kaydın gözüküyor diyor.
Hmm.
Ben sana veremem diyor. Şimdi bu vatandaş nasıl ne yapacak? Acil emeklilik parasını yatıracak, parasını çekmesi gerekiyor, vekalet veremiyor.
Hmm. Evet.
Pasaport işlemi var, yapamıyor. Pasaportla gittiğinde pasaportuna el konuluyor. Şimdi bu tür durumda olan kişiler Alman noterinden veya randevu alamayıp başvuracak kişiler Alman noterinden bu işlemi yapabilirler ama bunun bazı usulleri var.
Evet.
Çünkü Alman noterine gittiğinizde size soracak nasıl bir vekalet gerekiyor. O noter Türk hukukuna uygun bir vekaleti bilmez.
Hmm. Evet.
Biz bize başvuranlara bir vekaletname hazırlıyoruz. Türkiye'de uygun çünkü benim mesela noterlik belgem de var.
Onu yap. Hmm.
Normalde biliyorsunuz bu vekaletleri noterler yapıyor.
Evet. Evet.
Biz bunu hazırlıyoruz.
Evet.
Türk mevzuatına uygun bir vekalet. Diyoruz ki bunu git Alman noterinde imzala.
Hmm.
Ona Alman noterinde Unterschriftsbeglaubigung deniyor.
Hmm.
İmza tasdiği. Yani noterin önünde imza o kişinin, o imzanın o kişiye ait olduğunu tasdikliyor.
Hmm. Hmm. Birebir. Evet. Hmm.
Daha sonra da apostil yaptır diyoruz ve bu şekilde Türkiye'de geçerli bir vekalet haline geliyor.
Evet.
Ama vekaletin ne vekaleti olduğu önemli. Diyelim ki bir taşınmaz satışı ise fotoğraflı olması gerekiyor. Ve bazı ifadelerin açıkça yazması gerekiyor.
Ha.
Yani taşınmazımı almaya, satmaya, hisseli ya da hissesiz dilediği fiyattan dilediği bedelle devretmeye şeklinde ifadeler olmazsa, bir kelime eksikse tapu dairesi bunu kabul etmez.
Şöyle diyebilir miyiz? Mesela diyelim ki misal veriyorum, Erdinç'e birisi Türkiye'deki bir malını vermek istiyor. Ama Erdinç de şu an gidemediği için vekalet verirken illaki o iki kişinin de fotoğrafı mı gerekiyor? İyi.
İki kişinin değil, sadece vekalet veren kişinin taşınmaz satımlarında vekalet vermesi gerekiyor ve o vekaletnamenin üzerine mühür yani ştempil vurdurulması gerekiyor.
Evet. Tamam.
Aksi halde tapu daireleri sorun yapıyor.
Evet.
Ve apostil yapılması gerekiyor ve bu yeminli tercume Yeminli tercümanlarca noter tasdikiyle bu durum tasdiklenmesi gerekiyor.
Tasdiklenmek gerekiyor.
Konsolosluklarda vekalet çıkaramayan, randevu alamayan kişilere bizim tavsiyemiz bu yönde oluyor. Sadece masrafının boşa gitmesini istemiyorsa vekaletin içeriğinin Türk mevzuatına uygun olup olmadığının tespiti açısından hani bir avukat aracılığıyla bu vekaletnameyi hazırlatmasında fayda var.
Peki. Hemen bir çevirelim Erdinç. Sorular gelmeye başladı. Onlara bakacağız.
Eine sehr interessante Frage haben wir gerade noch bekommen von dem Yusuf. Der hat nämlich gesagt, Mensch, sagte er, wenn ich einen Termin beim türkischen Generalkonsulat kriege, um den Notar zu bekommen, um eine Vollmacht ausstellen zu lassen, kann ich denn dann auch zu einem Notar, einem deutschen Notar gehen und eine Vollmacht ausstellen lassen, damit meine Sachen, die in der Türkei gemacht werden sollen, dann auch erledigt werden? Nein, es ist zwar möglich, sagte der Talha Barut, aber es gibt so halt eben bestimmte Vorgaben und bestimmte Formulierungen, die unbedingt in diesen Vollmachten mit drinne stehen müssen, damit das überhaupt wirklich auch anerkannt wird in der Türkei. Vor allem, weil dann wirklich ja nun nicht nur Geld, sondern auch, wenn man eine Vollmacht gibt, dann das Ganze dann auch wirklich rechtskräftig ist in der Türkei. Und diese Vollmachten, da gibt es bestimmte Formulierungen, die dann auch definitiv bei einem Rechtsanwalt, der türkisches Recht hat, auch wirklich nochmal bekommen werden können. Talha Barut selber ist eigentlich ja auch ein Notar, aber er muss das Ganze dann trotz alledem, wenn ein deutscher Notar das macht, das mit diesem ganzen Papier dann auch schon mal vorbereiten, damit der Notar diese Unterschriftsbeglaubigung dann auch wirklich durchführt. Und deswegen ist es zwar möglich, aber es ist immer mit ein bisschen Problemen verbunden. Deswegen natürlich der Tipp, holt euch erstmal Informationen ein. Vor allem, was ganz wichtig ist, es müssen Bilder sein, von dem der Vollmacht gibt. Das heißt, der Vollmachtsgeber muss ein Bild reintun, mindestens ein Bild, was dann auch wirklich dann erst rechtskräftig wird nach türkischem Gesetz. Also sehr interessante Sachen eigentlich. Zum Beispiel wusste ich nicht, dass man zum deutschen Notar gehen kann, wenn man einen bestimmten Vordruck hat, dass man das Ganze trotz alledem machen kann. Es ist sehr interessant.